Heh. Hazır verin. Hadi. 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 Hadi oğlum hadi hazır verin ya. Yeter. Hazır verin. Yeter. Şu maça girek, hazır verin sizin ben o yedi ceddinizin. <laughs> Evet, ARMLESS'ten hepinize yepyeni bir standoff iki Türkçe rekabetçi e, falan filan Inter Milan videosuna merhabalar dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce sizlere harika birkaç haberim, duyurum ve biraz sizlerle dertleşmek istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Ee, bir de var duyurum haberlerim, evet. Türkçeyi katlettim az önce, biliyorum. Ama bunu yaparken sizin sıkılmamanız için yeni gelen elemanlardan yirmi tane açacağım. Ee, gençler, her şeyden önce bilenler bilir. Benim çok kritik, çok gerçekten geleceğimi, hayatımı değiştirecek bir sınavım vardı. Berbat geçti. İstediğim puanı çok altında aldım. Yani ondan umudumu tamamen yitirdim. Dürüst oluyorum. Tamamen umudumu yitirdim. Ee, bu yüzden artık YouTube'a odaklanacağım. Bu konuda zaten bir paylaşım yapmıştım. Hadi, hadi ne olursun. Yapma. O A W P için açıyorum ben bunları. Yapma. Puh. Lanet olsun dostum. Hatta bir paylaşım yaptım. Sınavdan çıktıktan sonra mı, bir gün sonra mı hatırlamıyorum. Moralim çok bozukken böyle sizinle paylaşmak istedim. Ee, sekiz yüz sekizden devam, doğum günüm. Ee, olmadı. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Arkamda olan, bana her daim beni bekleyen, beni destekleyen herkese çok minnettarım. Teşekkür ederim. Ama bundan sonra desteğinize daha çok ihtiyacım var. Her şeyden önce bu kanalda yeniyseniz eğer abone olmalısınız. Eğer zaten aboneyseniz tüm arkadaşlarınızdan, çevrenizden abone olup desteklemelisiniz. Neden? Arkadaşlar beş bin abonede bu oyunun yapımcıları, içerik üretenleri partnerlik teklifi için hak tanıyor. Normalde bu kadar basit değil. Normalde beş bin abonede olmuyor. Fazla içerik üreten olmadığı için biz Türklere yardımcı oluyorlar. Ee, o yüzden sizin abone olmanız lazım. beş bin abone olmamız lazım. Bunu baştan söyleyeyim. İkinci olarak hani şu benim videolarımın başında çıkan reklamlar oluyor ya. Onlarda reklam vereni ziyaret et veya daha fazla bilgi vere bastığınızda ben daha çok para kazanıyorum. Unutmayın. Sizler için harika planlarım var. Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren çok güzel duyurularım, planlarım, haberlerim olacak.
O yüzden bu dediklerimi yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıyeten çok büyük bir çekiliş yapmayı planlıyorum fakat bunu Discord'da yapacağım. Bana diyorsunuz ki abi neden Discord'da yapıyorsun? Gençler, ee, Discord'da yapmamın sebebi YouTube yorumlarınızı siliyor. Çok haksızlık oluyor. Çoğunuzun yorumları silinmiş oluyor. Bu yüzden YouTube'da yapmak mantıklı değil. Discord hesabınız yoksa hesap açın açın. Bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız, merak etmeyin. Discord'da sohbet edebilir, takılabilir. Kendinize birlikte oyun oynayabilecek birilerine bakabilirsiniz. Bundan çekinmeyin. Çekiliş daha başlamadı. Büyük ihtimal haftaya başlatacağım. Yani siz bu videoyu izledikten beş gün sonra falan. Ee, zaten bir sonraki videoda da duyurusunu yapacağım. Başladığına dair haber edeceğim. Merak etmeyin. Bu arada hiçbir şey vermedi adam gibi. Like atın ki videomuz daha çok insana önerilsin. Kanalımız daha çok izlensin. Like de atmanız lazım. Yani destekleyin arkadaşlar. Hani burada e, ben size ne kadar söylesem söyleyeyim siz yapmadığınızda bir anlamı olmuyor. Sizin desteğinizle ben bu işi devam ettirebilirim. yirmi iki yaşında adamım agalar. Bu işi gerçekten canı gönülden severek yapıyorum ve sizin desteğinizle devam ettirebilirim. Sürdürebilirlik açısından sizin desteğinize muhtacım. Ee, hepinizi çok sevdiğime emin olun. Gerçekten her videomun altına harika yorumlar atan, her zaman benim arkamda olan çok tatlı arkadaşlarım da var. Bunlardan çıkarmak istiyorum. Fakir işi sandık açılımından çıkarmak istiyorum. Bunu verdi. Bu iyi mi? Bu da kötü. Oğlum iyi, hiçbir şey vermedi. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim efendim. Yatın lan. Yat. O zaman let's go. Klasiktir efendim. G yirmi ikiyi çektim. B'ye gidiyoruz. Ve bugün yanımda söylemeyi unuttum. Discord'umuzun aktif üyelerinden Deki ve Aniska var. Dediler abi biz Silver'dan çıkamıyoruz. Ben dedim kardeşim ben sizi çıkarırım ya. Biz boru muyuz burada ya?
Ya baba ARMLESS baba ya baba böyle vurdu mu böyle kafana kafana var ya. <laughs> Evet baba oynuyor. Baba bu aralar köpek gibi standoff oynuyor. Niye abi? Ee, P E S'i bitiremedim. P E S'i bitiremediğim için sabah akşam oynuyorum ki haftalık görevlerin hepsini bitireyim. Hatta video dışı gold iki falan oldum. Ananın. Ananın low H P kaldım. Kardeşim low H P kaldım. Şunu alın. Kardeşim yapacağınız işe. Ya abi salak mısınız ya? Oynayışa bak ya. Rakip kötü oynuyor bu arada. E artık her videoda papan gibi tekrar etmek istemiyorum. Yani erken video gelmesini istiyorsanız iki yüz like. Çünkü iki yüz like olur olmaz video çekiyorum. Eğer iki yüz like gelmezse videoya bir hafta beklemek zorunda oldunuz agalar şimdi yani. Ee, böyle yaparsak daha düzenli, daha akışkan bir içerik üreticisi olurum. You know man? Hadi şimdi pompayla şov yapalım. Aynen kanka bak oradan prefire atıp beni vurdun. Aa, vururdum. doksan üç ne, doksan üç ne? Üfle, puh yapsam olacak anasını satayım. Bu ne bekliyor? Of, yüz yirmi F P S esporcu abim ekranı böyle sallıyor falan. Öf öf. Öf prefire. Oha. Evet bugün biraz toksiyim doğru. Özür dilerim. Peki ne yapıyorsun Deki? Peki zaten adam üflesen uçacak. Hüf de adam ölecek. Ne yapıyorsun ya? Deki iki ev geldi. Deki. Deki ne yapıyorsun? Ya ne yaşanıyor oğlum bu oyunda? <laughs> Çok garip oluyor bu oyun. Aa, yeni giren bu arada ben ne alacağım ondan? Çok abuk subuk bir şeymiş tam benlik. Evet aşağı reklamı çaktıktan sonra hızlıca A oynayabiliriz.
Kardeşim salak mısınız ya amına koyayım? Gel. Gerizekalı. <laughs>
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni.
Beleş bir şekilde gideyim de A'ya bomba kurayım. Şey B'ye. Gelsin ağlarımdan ona. Sus ulan, sus lan, sus, sus. <laughs> Ay bugün çok toksiyim, çok güzel. <laughs> Ay, ay. Evet arkadaşlar, günde on saat ee, Standoff iki oynarsanız olacak ama peki ne yazmış? Kanka bıçaklamaya gerek yok, adamın namusu adama kalsın. Oy oy oy, e-sporcu hangi e-sporcu ya? Hop tut kardeşim. Beleş. Hadi kanka sen herkesi öldür orada, ben bombayı kurayım rahat rahat. Evet gençler, çok garip bir video oluyor. Bu garip video için iki yüz like bekliyorum. Bak kanka. Kankam tut. Ah lan, duble pik yedim. Dur, Dekki ne yapıyor Dekki? Dekki mi tutuyor? Takım gidiyor. Aa. Anyuska ne yapıyor? O da pusuyor. Oğlum pusmayın. Oyna. Hı. Dekki Master gibi oynadığını söylemiş ama şu an bronz birde <laughs> bronz birin altına indi şu an. Anyuska'dan gold gibi oynayışlar. Kendisi silver şu an. Anyuska'dan gold gibi oynayışlar. Kaçmaması lazım orada. Tekrar çıkıp vurabilirdi bir kişiye en az. Dek, dek bir vurdu. Bronz bir oldu şu an. Bak hak etti bronz bir şu an. Benimki B'ye prent aldı. Bizimki dallama hala A'da. Son adam da A'da.
Deki vurdu. Eh iyi bari B'deki vurdu en azından. Çok garip bir maç oluyor. <laughs> Ay, gençler siz de bu arkadaşlar gibi videolara dahil olmak istiyorsanız Discord'umuzda aktif olarak takılmanız lazım. Zaman geçirmeniz lazım. Onun dışında alamıyorum. Ee, ya da diyorsanız ben basit yoldan videolara gelmek istiyorum derseniz beni köyden gerizekalı hangisi? Ananın. Nasıl oğlum, nasıl gitmiyor iki mermide ya? Büyük ihtimalle siz slow motion'da izlersiniz de ya ben vurdum gibi gö- gö- gördüm. Bilmiyorum, belki çok fazla oynadığım için artık gözlerim pert olmuş olabilir. Dediğim gibi P E S'i bitirmek için çok fazla oynuyorum bu ara oyunu. Yat lan. Hayır. Ah be, bir ace'im vardı benim orada ya. Bir ace'im vardı. İyi satmalıydım orada. Ding ding ding. Taşıyorum la takımı. Ha yok, Dekki ile birlikte oynuyoruz. Dekki. Dekki. <laughs> Az önce maça başlamadan önce D C'de sohbet ediyorduk. Ee, ranklarımızdan bahsettik. Bu arada oyunda çok fazla hile olduğundan falan bahsettik. Dedik ki hilelerden dolayı rank atlayamıyoruz. Aynı kadar misal bronz bir oynayışı gördük az önce. Patladı, helal olsun Dekki. Dekki dedi ki benim rankım Silver ama oynayışım Master dedi.
Evet öyleymiş kardeşimin oynayışı. O yüzden bu <laughs> muhabbeti yapıyorum. Seviyorum kendisini. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Klasik ARMLESS işte, buradan çıkacaksın. Aim koyacaksın. Adam çıkacak, vuramayacaksın. Sonra kaçacaksın. Tamam. Ölmemek için yaptım bu arada. Da çok basit oldu bu ne böyle? Nasıl skin? Güzel değil mi? Evet gençler, çok seri, çok hızlı bir maç. Bunun hatırı için bence bir iki yüz like gelir ya. Bugün bir değişiklik yapalım mı? Ee, U S B oynayayım. Hatta A da oynamayayım. Tamam, infoyu aldık. Ben dönmelerini bekliyorum. Ananı s- Ben biliyorum burada bir kişi var. Ödüm götüme girdi lan. Ben biliyorum burada bir kişi var. Helal. İyi lan. Güzel aldı bizimkiler. O zaman yapmamalıyım biliyorum ama. Ya bir şey olmaz, ne olacak? Zaten sekiz iki öndeyiz. Şöyle şuradan çık. Mid kalabalık yayın bırakmışlar. Oynamak zorunda olduğumu kim söyledi?
Hadi. Hadi hadi. Salak gibi M kırk bir şey almazsam böyle olur. Neyse, sağlık olsun. Şimdi size samuray oynayacağım. Samurayla birlikte samuray gibi oynayacağım. Hazır mısınız? Bak, long push atacağım. Güzel hasar vurdum ikisine de. Bizimki oynarsa alırlar. Aniska güzel arkalıyor. Side soktu. Aniska vurdu bu arada. <laughs> G G. Ha, baba ya. Baba please ya. Baba. <laughs> Çok gaza geldim, tamam. Genelde böyle olunca sonraki maç berbat geçiyor. Tamam. Keşke pompalı alsaydım ya. Şuraya aya işaret atalım. Salak herif. Sen ben misin? Umarım Türk değildir. Adam Türkmüş. Özür dilerim. Çok özür dilerim hem de. Ez ARMLESS bebeğim. Baba. Eller ısınık ya. Parçalıyor, parçalıyor. Gençler. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeniz çok kritik, çok önemli. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oy.